Eee, sanırım bundan yirmi yıl önce televizyonda bir görüntüden çok etkilendim. Bir ineğin nasıl kesildiğiyle ilgili, eee, korkunç bir görüntüydü. Aslında herkes için benim bir vejetaryen olmam imkansızdı. Çünkü gerçekten hani çok fazla et yerdim ve, eee, bunu da aslında bir ilham olarak da söylüyorum. Yani ben asla vejetaryen olamam diyen herkese, eee, olabiliyorsunuz. Aslında o tamamen vicdani bir karar. Ben de o görüntüyü izledikten sonra bir gecede, eee, vejetaryen olmaya karar verdim. Açıkçası o zamanlar tabii ki böyle vejetaryen, vegan ürünler, eee, son beş altı senede olduğu gibi, eee, yaygın değildi. Hatta neredeyse hiç yoktu. Ulaşılamıyordu. Eee, ama, ııı, işte o insanın kalbine ve ruhuna bir kere dokunduğu zaman o görüntü ve o gerçek, eee, size tokat attıktan sonra, eee, ne olursa olsun, eee, geri dönüşü olmayan harika bir yol aslında bu. Eee, ve aslında az önce de vegan pikniğimizi yaparken kendi ekipçe aramızda, eee, çok arkadaşımın da hatta çok dinleyicimin de veganlığı, vejetaryenliği seçmesine böyle <laughs> ittirerek de olsa vesile oldum. Ve onların da bütün tansiyon, kolesterol, kalp, ne kadar sorunları varsa psikolojik sorunlara kadar, eee, bunlardan hızlıca, eee, kurtulduklarını aslında bir diyet olarak da seçildiğinde, yani sadece vicdani bir yol değil, eee, aslında hayatınıza ne kadar olumlu etkiler yaptığını da görebilirsiniz. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Eee, ama en önemlisi hem bu dünyaya, hem kendinize, hem hayvanlara, hem gelecekteki çocuklara, e, müthiş bir, e, dünya bırakabilmek için, e, daha vicdanlı, adaletli olabilmek için. Çünkü sanki sadece soykırım, tecavüz, taciz insana yapıldığında ayıpmış gibi, günahmış gibi, kötüymüş gibi davranıyoruz ama aslında onlar da can, onların da aileleri ve hayatları var ve onlar da bütün bunları yaşadıkları zaman çok büyük acılar çekiyorlar. Onların da sinir sistemleri var. Onlar da çocuklarından ayrıldıklarında bizim kadar acı çekiyorlar. Ee, o nedenle, e, çok çok tavsiye ediyorum veganlığı, vejetaryenliği. Onun dışında Didim Vegan Fest, e, Türkiye'mizdeki ilk Vegan Fest ve galiba ilk sene yine biz çalmıştık. E, şimdi seneler sonra zaten ondan sonraki bütün senelerde diğer sanatçı arkadaşlarımı hep kıskanarak <laughs> izledim. Keşke bu sene de biz çalsaydık diye. E, çok çok bayıldığım bir festival her anlamda.
E, mutlaka gündüz bütün standa, standları dolaşıp e, oradan müthiş vegan ürünleri alıp güzel bir piknik de yaparız böyle. E, çok da şeyler öğreniyoruz bütün o standlardan, broşürler alıp kitaplar edinip vesaire. E, söyleşiler oluyor, harika doktorlar. İlk sene Murat Kınıkoğlu vardı. Çok çok sevdiğim, saygı duyduğum bir doktordur. Ee, şimdi Zulal'in birazcık konuşmasına baktık vesaire. Yani e, böyle hem ruhunuzu besliyorsunuz hem karnınızı müthiş bir şekilde doyuruyorsunuz. Hem de akşamında işte böyle güzel müzikler yapan ekipleri, grupları, isimleri dinliyorsunuz. E, tebrik ediyorum belediyeyi, e, bütün emeği geçen ne kadar kişi varsa bu festivalde. Umarım e, böyle kırk yıl sonra da hani bunun röportajını veririz diye. E, o yüzden emeği geçen herkese çok sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.